Merhaba, ben Ahmethakan Kavaz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Yazılım Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Şu ana kadar daha çok backend geliştirme alanında projeler yaptım. Node nokta J S, nokta net, React gibi teknolojilerle kendi çapımda uygulamalar geliştirdim. Ancak artık bu bilgimin üzerine yeni bir şeyler eklemek istiyorum. Yapay zeka. Geleceğin sadece yazılımla değil, aynı zamanda akıllı sistemlerle de şekilleneceğine inanıyorum. Bu yüzden Google Yapay Zeka Akademisi'ne başvurdum. Burada yeni bilgiler öğrenmek ve bunları uygulamak istiyorum. Kendimi öğrenmeye açık, enerjik, takım çalışmasına uyumlu biri olarak tanımlayabilirim. İnsanlarla iletişim kurmayı seviyorum ve birlikte üretmenin her zaman daha güçlü sonuçlar verdiğine inanıyorum. Hedefim, yapay zekayı sadece bir teknoloji olarak değil, insanların hayatına dokunabilen çözümlere dönüştürmek. Bu programa kabul edilirsem hem kendimi ileri seviyeye taşımak hem de ülkemizde bu alanda değer yaratmak için elimden gelenin fazlasını yapacağıma emin olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Google A I Akademi'de görüşmek üzere.